Bugün Aydın Çine ilçesine bağlı Yağcılar Mahallesi'nde Ekrem Sever ve İbrahim Sever Babaoğlu'nun işletmesine misafir olduk. Arkamızda büyükbaş inekler var.
Bir tane hanımı, bir tane bana, iki tane buzağı verdiler annem babam.
Adet şimdi bu şekilde başladı. İşin mayası bu yani.
Öyle. Eskiden öyledir. Bir, iki, üç çoluk çocuk baktık, ev bak ettik. O şekilde devam ediyoruz.
Yaklaşık seksen güne yakın oldu. Besleme yapıyoruz. üç aya yaklaştı. Mesela akıllı süt yemini takviye ettikten sonra nasıl bir değişmeler oldu?
Daha önceki yıllara nazaran düşüş yok.
Mesela
Gebeleşmeyle beraber aynı standart verdiği sütü veriyor.
normalde önceki yıllarda abi dört beş aylık gebe oldu mu hayvan?
Grafik devamlı düşüyordum.
Aşağı doğru düşüyordu. Bu sene süt direncini koruduk yani. Çizgi grafik düz gitmeye başladı.
Aynı aynı seviyede korudu.
Kuruya ayıracağınız dört tane hayvanda dahi şu anda kırk litre ortalama günlük sütünüz var. Geçtiğimiz yıl e, ne kadar veriyordu abi?
yedi sekiz kilo arasında o ara değişirdi.
Düşmedi yani.
Bu şu anda kuruya yaklaştı herhalde.
Tabii yedi aylık falan olacak. Sütünde süt yirmi beş kilo veriyordur.
İyi. yirmi beş litre süt vermesi güzel.